Yeni eğlencesi poşetler. Evet, poşet taşıyoruz. Mutfaktan poşet taşıyoruz, poşetlerle oynuyoruz. Git getir, mutfaktan poşet getir. Tırmık. Koş. Koş poşet getir mutfaktan. Mutfakta ne kadar poşet varsa hepsini bulmuş. Nereden bulduysa getiriyor habire. Heh, geri götürdü. Hayır, geri getir geri. Getir bakalım, daha poşet getir. Heh, heh, aferin ha. Bunu bırak, başka getir hadi. Git tırmık. Tırmık git başka poşet de getir hadi. Heh, bırak onu, git başka poşet getir. Hadi bekliyoruz bak. Ha, poşet getir bakalım. Tırmık. Hadi oğlum poşet getir. Ha, ha, aferin ha. Kırmızı poşet ha. Bu kırmızı, bu daha değişik bak. Evin maskotu oldun ha. Vallahi var ya. Yarın bana çok dua etmen lazım. Yarın <laughs> çok dua etmen lazım. Vallahi. Oh vallahi. <laughs> Başka getir. Mavi getir bu sefer. Mavi. Bekliyorum hadi. Başka getir. Hadi.